Ama öyle oluyor mu? Yakarak yani.
Olsa da olmasa da.
Ahu nerede?
Ecevit geldi. Bir daha geri gelme, tamam mı? Sen beni bıraktın gittin.
Niye beni aradın?
Gelme. Bunun için mi? Öyle. Ben sana inanıyorum. Ama olsun. Ben seni tanıyorum. Ecevit'sin sen. Sen beni aslında...
Bir kerecik yüzümü görsen ben sana en başından aşık olacağım.
Ben seni çok seviyorum Ahu.
Öyle mi?
Annemi sevdiğim kadar.
Anneni sevdiğin kadar çok mu sevdin? Ecevit şey dedi.
Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri.
Ben seninle oynarım. Öyle dedi. Öyle tanıştık işte.
Ben sana dokunamayacağım. Öpemeyeceğim seni. Koklayamayacağım hiç.
Bilal mi?
Bilal!
Ya ben? Ben ne olacağım? <laughs> Öyle sanki kalbim yerinden sökülüyor. <laughs>
otuz dört yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma. Ulan buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum. Çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seç bakalım. Ecevit mi Bilal mi?
Yanındayım. Ecevit.
Gözleriyle konuşur Ahu. Ahu gurur birini seç dediğinde sen beni mi seçtin gerçekten?
En sevdiğim arkadaşım Ecevit.
Git demeyeceksin yine değil mi?
Duydum ki sefere çıkmayı kuruyormuşsun.
O kadar çok şey var ki sana söylemek istediğim.
Etme. Bir başkasını sevmeye, bir başkasını dost edinmeye niyetlenmişsin.
Sen yaralanmışsın. Geri geleceksiniz değil mi? Sabah gerçekten vedalaşmadık.
Yapma. Yapma.
Bir insana bu kadar sevinecek koşulsuz. Bir de ışına kavuşamazsan.
Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun?
Unutamazsın. Ömrünün sonuna kadar unutamazsın.
Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan.
Sana bir şey olursa
Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun.
Ahu yaşayamaz.
Etme. Çalma bizden bizi.
Yaşıyorum de.
Gitme o ellere doğru.
Sonra git, tamam mı?
Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun.
Veda yok, etmeyeceğiz veda.
Etme.
Güçlüsün sen, hepimizden güçlüsün.
Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için.
Bizim seninle hiç sabahımız olmadı.
Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun.
Hiç beraber uyanmadık.
Etme.
Gözümüzü açar açmaz birbirimizi hiç görmedik.
Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme.
Hiç güzel günümüz olmadı.
Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun.
Sıradan günümüz.
Etme.
İnsanlar gibi el ele tutuşup sokaklarda biz hiç yürümedik seninle.
Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun.
Seninle hiç bu kadar yakın bile olamadım.
Etme.
Sen bilsen ki dünyanın en güzel sabahları sen.
Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle.
Sen gibi benim.
Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun.
Sen
Etme.
unutabilecek misin beni?
Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun.
İlk aşk. İlk kalp ağrısı.
Etme. İkinci bir şans kazanmak kızım, ilk şansı kaybetmek demektir.
Artık seni asla unutamam.
Bize de öyle oldu. Öyle bir şey oldu ki çocuk dostu düşmanı bir kenara fırlattı. Ben de o zaman öğrendim. İkinci hayat kızım, ilkinde ihanete uğramak değil, ilkine ihanet etmekmiş.
Hoşça kal Şerif.
Herkes ikinci bir şanstan bahseder.
Sen gidiyorsan ben de seninle geleceğim.
Ama kimse kötülüğe açılan kapıdan ilk defa nasıl girmiş hatırlamak istemez.
Bitti.
İlk hayatla ikincisi arasında bir ömür vardır. Hiçbir şey bitmez. Her şey değişir.